Exelans Enerji yapıştırma harcı hazırlanması. Exelans Enerji ısı yalıtım yapıştırma harcı, temiz kovanın içine konulan, teknik föylerde yazılı miktardaki soğuk suyun üzerine yavaş yavaş ilave edilir. Daha sonra düşük devirli matkap yardımıyla harç, homojen ve topaksız karışım elde edilinceye kadar karıştırılmalıdır. Hazırlanan harç 5 dakika kadar dinlendirilmeli ve tekrar karıştırılmalıdır. Yapıştırıcının kıvamı kontrol edilmeli ve hava sıcaklığına göre su miktarı ayarlanmalıdır. Elde edilen karışım 1-2 saat içinde tüketilmelidir. Güneş altında uzun süre bırakılmamalıdır. Sertleşmiş ya da yüzeyi katılaşmış harca su ilave edilmemeli ve tekrar kullanılmamalıdır.